Bilgisayarlar nedir? Büyük hesap makineleri. Yapay zeka ne? Büyük hesap makinelerinin tahmin yapabilen versiyonları. Yapay zeka olmadan prompt var olamaz.
Yapay zeka insan beyni gibi öğrenen, karar verebilmeyi amaçlayan ve bu sistemlerin bütünü olan bir bilim dalı. Prompt, yapay zekada istediğimiz sonuçları elde etmemiz için verdiğimiz komutlardır.
Ders çalışmak için bir öğretmen gibi veya şu üniversitede şu profesör gibi bana cevap ver diyebilirsiniz veya daha karmaşık fikirleriniz varsa ona yönelik şekilde komutlar verebilirsiniz. Siz ne kadar fazla veri gösterirseniz o da onu sadece tekrar yapıyor. Bir papağan gibi aslında. Alanın isminin yapay zeka olması çok sorun yani.
Bana Zeus'un bir resmini ve evreni çizer misin? Ben ne yazmışım? Zeus'un ilk yıldırımını yarattığı an gökyüzünde güneşin önünden arabasıyla geçiyor. Kardeşim bu beni yansıtmıyor. Bir gün internette bir video gördüm. İnsanın evrimine dair. Daha önce görmediğim türde bir videoydu. Böyle nokta nokta değişiyor bu şeklinde bir videoydu. Onun nasıl yapıldığını çok merak ettim. Çünkü kıyafetin evrimi, arabanın evrimi, işte evlerin evrimi şeklinde bunun çoklanabileceğini düşündüm. Ardından bunun yapay zeka ile yapıldığını öğrendim. Benim yolculuğum aslında böyle başladı.
Benim aslında lisansla başladı yapay zekaya olan ilgim. Daha önce hani bilgisayar ve yazılım mühendisliği düşünüyordum. Yani çocukluğumdan beri bilgisayarlara falan meraklıyım. O yüzden hani sayısal okudum zaten. Yapay zeka mühendisliği daha ilgimi çekti ve gerçek dünyada karşılaşılan problemler nasıl çözülüyor bunların üstünde çalışmak istiyorum. Şu an bilgisayarlı görü üstünde, veri bilimi üstünde de yaptığım projelerim var.
Bilgisayar mühendisliğinden mezun oldum 2013 yılında. Bilgisayar mühendisliği tezi yüksek lisansı yaptım ve pandemide aşılama oranlarının açıklanmasıyla beraber yapay zeka üzerine yoğunlaştım. Ve bu arada da gelişen süreçte de LLM modelleri ortaya çıktı. Her bir LLM modelin farklı sonuçlar üretmesinden dolayı biraz prompt engineering üzerine kendimi geliştirmeye başladım. Şu anda Bahçeşehir Üniversitesi'nde yüksek lisansa master dersleri de veriyorum.
Çizim yeteneğim yok. Kameram yok. Oyuncum yok. Ama film yapmak istiyorum. Burada yapay zeka bunlar olmamasına rağmen bir çıktı üretebilmemi sağlayan bir şey. Bu aslında herkesi eşitleyen, herkese fırsatlar sunan bir şey.
Prompt, yapay zekada istediğimiz sonuçları elde etmemiz için verdiğimiz komutlar. Önümde bir sorun var. Bu sorunu çözmem için LLM'e ihtiyacım var. Ya bu LLM'deki ne olabilir? Gemini olabilir, OpenAI olabilir, Claude olabilir, DeepSeek olabilir. Ben bunları yaparken hangi inputları vereceğim ki istediğim output'u bir efektif şekilde elde edeyim? Aslında mühendislik burada ortaya çıkmış oluyor. Ve bu efektif dediğimizde her biri diyor ki ben bu kadar token'la çalışabiliyorum. Bu kadar token'dan fazla olduğu zaman sapıtıyorum.
Bu token sayısıyla ilişkisini de kurarak etkin bir şekilde kullanmamızı sağlayan promptlar, yani komut zincirini kurabilmektir prompt mühendislik.
Promptun Türkçe karşılığı istem mi yoksa komut mu olmalı? Komut tek taraflı ve tek bir sonuca yönelik görevi gerçekleştiren basit bir komut. Yani kahve makinesinin tuşuna bastım, ona bir komut verdim, o çalıştı ve sonucu gördük. İstemse biraz daha farklı süreçlere sahip. Burada karşılıklı ilişki var. Tek taraflı değil, kesin değil.
Biz hani hep kendi aramızda prompt diyoruz yani hiç Türkçe ile bir alakamız olmuyor. Maalesef öyle bir durum var. Bildiğim benim de Türkçe karşılığı olarak henüz görmedim. İstem ve komutu ben hatta ilk sizden duydum. Yani hoşuma da gitti aslında.
İnsan dili katmanlı, birbirinin parçalarına çok fazla ayrılabilen doğal bir süreçle gelişiyor. O yüzden kullandığımız modellere doğal dil işleme modelleri deniyor. Biz bunu temiz ve ayrıntılı bir şekilde ifade ettiğimizde yapay zeka bizi anlıyor.
Çalıştığım şeyde chatbot tasarlamam gerekiyordu. OpenAI'ya baktım. Promptları oluştururken sistem var, rol var, asistan var. Ondan sonra Gemini'ye baktım. Orada sadece sistem ve user var. Sonrasında aynı promptu veriyorum. Gemini başka bir cevap veriyor. ChatGPT başka bir cevap veriyor. Ha, bu sefer ne öğrenmiş oldum? Dilin ayrıcalıklarını öğrenip, yani cümle nasıl kurulur, cümlede ne istenilir, bunları ben öğrenmem gerektiğini öğrendim.
Yapay zekanın halüsinasyon görmemesi gerekiyor. Şöyle bir şey üretmeye çalışmıştım Ramazan kampanyası için. Bir çocuk çantası var. Çantasında ekmeği var, yürüyor. Şimdi diyorum ki çantasının içinde ekmeği var. Yazıyorum. O çantayı ekmek şeklinde yapıyor. Bu onun eğitildiği veri setinde bir karşılığı olmamasıyla alakalı.
Yapay zeka halüsinasyonu, yapay zekanın sahip olduğu bilgileri aslında tam anlamıyla anlamadığını ortaya koyuyor. Bunu da örnek olarak şöyle bir halüsinasyon gösterebilirim. Mesela Recep Tayyip Erdoğan'ın doğduğu yeri soracağım. Cümledeki boşluğu doldurmasını isteyeceğim. Rize doğmuştur yazılması gerektiğini söylüyor ama halbuki bu yanlış. Ve bu da bir halüsinasyon örneği. İstanbul olmalı buradaki cümlenin doğru hali. Çok ilginç ya.
Prompt mühendisliği bir meslek mi? Tek başına aslında bir yeti, İngilizce gibi, Fransızca gibi bir dili bilme yetkinliği. Ve aslında yapay zeka ve insan arasında bir dil köprüsü inşa edebilme kabiliyeti. Ben prompt mühendisiyim diyen birine iki soru sormak gerekir. Bir tanesi hangi alanda, diğeri hangi araçla? Çünkü kullandığınız yapay zekanın modeline göre sizin kullandığınız prompt yapıları da değişiyor. Yani o dil de değişiyor.
Ne kadar fazla veri gösterirseniz o da onu sadece tekrar yapıyor. Bir papağan gibi aslında. Buna hatta garbage in garbage out da denir. Yani siz bir çöp verirseniz elde ettiğiniz model de çöp sonuçlar verecektir size. İlk önce analitik düşünme temelli bir yaklaşıma sahip olmanızın bayağı sizi öne geçireceğini söylerim. Onun dışında bilgisayar okuryazarlığı ve veri okuryazarlığı bayağı önemli.
Aslında prompt mühendisi olabilmemiz için hemen hızlıca bir reaksiyon vermemiz gerekiyor ve algoritmasını kurmamız gerekiyor. Bu algoritma dediğimizde ben bu sorunu nasıl çözebilirim? Ve ince detayına kadar. Eğer bu olursa bu olacak, bu olacaksa bu da olur şeklinde böyle zincirleme fonksiyonlar kurabilmemiz gerekiyor.
Yapay zeka şu anda geldiğimiz noktada çok kolay çıktı veriyor. Önemli olan tek şey çıktı almak değil aslında, bu çıktının da değerlendirilebilmesi. Bunun için de tabii ki deneyim gerekiyor. Yapay zeka ile tanışırken ve kullanırken terminolojiye hakim olmak beni çok zorladı. Bir kere yazılımcı değilim. Kodlama bilmiyorum. Prompt mühendisliği üstüne eğitim aldım. Bu eğitim sertifikalı online bir eğitim. Ama bu aldığım eğitimin benim mesleğime genel kültür bazını çok da geçmeyen oranda bir katkısı oldu.
Kurslarda daha çok copy-paste yapılıyor. Yani size bilgi veriliyor ama bu bilginin neden olduğunu akademik çerçevede incelemiyorlar. Uygulama üzerine anlatılıyor ve bitiyor. Ama üniversitelerdeki aradaki matematiği, aradaki algoritmayı size öğretmiş oluyor. Aslında fark bu. Siz uygulama olarak kullanım, yani entegrasyon istiyorsanız tamam, kurslar size bunu verir. Ama bu entegrasyonun nasıl yapılacağını, neden bunu kullanmam gerektiğini, neden sonuç ilişkisini aramak istiyorsak o zaman akademide bunu öğrenmemiz gerekiyor.
Birinci sınıftaydı. Bir tane tahminle alakalı bir veri setimiz vardı. Normal Excel dosyası gibi düşünün. İşte yaş, boy, kilo, sigara alışkanlıkları vesaire gibi veriler üstünden. CSV'yi işlemek için ben şöyle düşünmüştüm ilk başta. Her bir kolondan başlarım. İlk önce bu kolon var mı, dolu mu? Eğer bu kolon doluysa onun ilk satırına geçerim. Böyle bir mantık yürütmüştüm kendi kafamdan. Hani sonra internette birazcık araştırınca gördüm hani bu popüler bir, herkesin üstünde çalıştığı bir sorun olduğu için insanlar library'ler yazmışlar ve onları kullanarak yapılabiliyor. Büyük resme odaklanırken ayrıntıları da kaçırmamak ve ayrıntılar üstünde çok fazla zaman harcamamak birazcık vakit aldı aslında.
Prompt mühendisinin kullandığı modele çok iyi hakim olması gerekiyor ve sınırlılıklarını çok iyi bilmesi gerekiyor. Bilgisayarın yeterlilikleri, bu bile bir sınır olabiliyor. Çünkü hani geceden render'a bırakıyorsunuz, sabah geliyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki o render patlamış. Bütün gece beklediniz, sabah geldiniz ama elinizde bir sonuç yok. Yani bu bile çok zorlayıcı bir şey aslında. Yani gerçekten böyle istediğim sonucu alabilmek 3-4 ay sürdü.
LLM yapay zeka modellerinde input ve output'ları yöneten matematiksel model olarak açıklayabiliriz. Yapay zeka tarafında bir alt kümesi olarak düşünebiliriz. Başka hangi alanlar var? GAN modelleri var. Size öneriler üreten modeller var. BERT modelleri var. ChatGPT modelleri var. Analitik düşünüp güzel sonuçlar vermeyi sağlayan ve orada matematik işlemleri de yapmayı sağlayan modeller de var. Finans üzerine çalışan modeller var. Sağlık üzerine çalışan modeller var.
İleride bizim şu anda aklımıza bile gelmeyecek, dünyada şu anda var olmayan meslekler o kadar hızlı bir şekilde hayatımıza girecek ki belki de hani 10 sene bile değil 5 sene sonra şu anda hiç bilmediğimiz sektörler ortaya çıkacak.
Bana veri akması gerekiyor. Bu nasıl veri akabiliyor? Tarımda, sulama alanlarında, endüstride sağlık. Siz bir röntgene giriyorsunuz, bir makine. Yani makineye temas ettiğiniz her yerde siz aslında veri alabiliyorsunuz. Veri alabildiğiniz yerde siz yapay zekayı kullanabilirsiniz.
Şirketler aslında birazcık yapay zekayı genel olarak adapte etmekte zorlanıyorlar. Ve o yüzden spesifik olarak da bize şunu yapacak kişi lazım, şunu yapacak kişi lazım yerine daha genel bir arayış içerisindeler benim gördüğüm. Bu yüzden de Türkiye'de prompt engineering işlerinin daha zor bulunabileceğini açıklayabilirim.
Herkes bu işi yapabilir mi? Matematik zekası olan bir kişi bunu yapabilir. Prompt öğreneceğiniz zaman Gemini'nin guide'ı var, OpenAI'nin guide'ı var. Alırsınız o guide'ı, ona göre kullanıp projeleri üretip entegre edebilirsiniz.
Eğer siz şu anda lise okuyan bir öğrenciyseniz, ben gelecekte prompt mühendisi olmak istiyorum diyorsanız, sizde bir hayal penceresi açan şey ne? Buna karar verip ardından tabii ki ona prompt mühendisliğini entegre edebilirsiniz. Çünkü hayatımızın her alanında olacak. LinkedIn'de şeffaf olarak maaşları yayınlayan bazı şirketler var. Genellikle yazılım yapan ya da oyun sektöründe olan böyle 100 bin, 180 bin bandında sizin yeterliliğinize göre değişen fiyatlar.
Prompt engineering için şirkete giren birinin dil modelleri üstünde başka çalışmalar da yapması beklenecektir ve o yüzden de 40 bin lira civarı bir başlangıç maaşı olduğunu düşünüyorum ben.
Bazı yerlerde her bir prompt üzerine maaş alıyorlar. O öyle bir prompt yazmanız lazım ki buradaki ilişkiyi kurup o sorunu çözebilirsiniz. MHRS'den randevu almayı bir simüle etsek. Yaptı. Prompt'taki hemen daha hızlı çıkarmış oldu.
Benim çalıştığım şirkette kadın yönetici oranı çok yüksek. Prodüksiyon sektöründe, reklam sektöründe genellikle hani böyle erkek egemen tanımı çok kullanılır. Çalışma saatleri çok uzun, aile kurmaya müsait değil olarak tanımlanıyor. Ben aile kurabildim.
Prompt'u geçtim. Yazılım tarafında zaten kadın sayılarımız çok az. Yani benim mezun olduğum okulda 2 tane, 3 tane bayan vardı. Ben de yöneticiyim. Mühendis aradığım zaman hemen ne? Erkek adaylar daha önde.
oluyor. Aslında biz pozitif ayrımcılık yapmışız erkekler anlamında.
İş üreten kişilerin, yatırımcıların genellikle erkek olması, tabii ki işe alınan kişilerin de böyle zincirleme olarak erkek oluyor olmasına sebep olabilir.
Bence yapay zeka alanında kadınların daha az sayıda olmasının sebebi genel olarak ilgi alanlarının farklı oluşu. Yetiştirilişte öğrenilen, görülen şeylerin bir etkisi olduğunu düşünüyorum.
LinkedIn'da dolaşıyorum. Mentor kadınlarımız yok AI tarafında. Kadın AI derneklerimizin olması gerekiyor. Kadın hackathonlarımızın sayısının fazlalaşması gerekiyor. Kadın nüfusunu çekmemiz gerekiyor. Ki kadınlarımız da bu alanda kendilerini geliştirsinler.
Sayısal olarak kadınlar az olsa bile nitelik olarak kadınlar gayet yeterli.